İzmir'i yazan Buca'nın Levanten ve Bornova'nın Levanten köşklerini yazmadan olmaz. Ama yazmak için de görmeden olmuyor. İşte onun için gel. Buca çok güzel bir muhitmiş. Biliyordum ama bu kadar olduğunu <laughs> bilmiyordum. Ünlü Baltazzi Köşkü, Baltazzi ailesinin, yani Baltacı ailesinin yaptırdığı bir köşk. Baltacı ailesi Venedik kökenli. Köşk bin sekiz yüz ellili yıllarda yapılmış. İzin alıp içeri girdim. Bahçeden seyrediyorum. E, gördüğünüz gibi havuzları, onlarca heykeli olan bir köşk. Köş-, e, heykellerin bir kısmı müzeye kaldırılmış çalınma riskinden dolayı. E, restore ediliyor şu anda köşk. Muazzam bir bahçesi var. İşte bahçesinde en az yüz elli yıllık, belki de iki yüz yıllık ağaçlar görünüyor. Köşkün hafızalarda en çok yer eden tarafı bin sekiz yüz altmış üç yılında İzmir ziyareti yapan Sultan Abdülaziz bu köşkte misafir edilmiş. E, dört gün konakladığı söyleniyor. Çıkarken tekrar dönüp bakıyorum köşke. Muhteşem bir köşk. Burası Baltazzi Köşkü'nün su taksim terazisi. Yani su yukarı kadar taşınıyor. Oradan sonra şu gördüğünüz borularla suyun akış hızıyla köşkün, e, çeşmelerine su sağlanıyor. Köşk çok büyük. Şöyle diyeyim. Yani bakın şu şeylerin, servilerin eskiliğine. Köşkün büyüklüğünü şöyle anlatayım. İçinde şu anda iki tane lise, bir veya iki tane, galiba iki tane ortaokul barındırıyor. Evet, Baltazzi Köşkü şuradan gözüküyor.